Anlat Bakalım Türkiye şimdi de sizlere Gaziantep'ten sesleniyor efendim. Gaziantep'in tarihini, güzelliklerini say say bitmez. Ama biz şu an sizlere nereden sesleniyoruz? Bir lezzet noktasından sesleniyoruz. Ağızlarınızı sulandıracağız. Şimdiden de özür diliyoruz efendim. Yanımızda İbrahim Budumlu var. Öncelikle lezzetlerine, daha sonra da kendisini dinleyeceğiz efendim. Bu lezzet nereden geliyor? Bu lezzetin kökeni ne? Hemen kendisinden dinleyeceğiz. İzliyoruz. İbrahim Ustam, öncelikle merhabalar.
Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Asıl siz programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi öncelikle biraz Gaziantep'i ve sizleri tanıyalım efendim.
Biz Gaziantep'te babadan kalma bir müessese bura. Buraya başladığımızda on iki metrekare bir alanla başladık. Şu anda üç katlı müessesemiz var, çok şükür Allah'a.
Peki gelelim lezzet lezzet dedik. Gaziantep biliyorsunuz ki yöresel lezzetleriyle. Önce biraz yöresel yapıyorsunuz siz de. Yöresel lezzetlerinize biraz Gaziantep'in değinelim. Yöresel olarak neler var efendim sizde?
Biz yöresel olarak Gaziantep'in no-, meşhur nohut dürümünü yapıyoruz. Biz nohutçuluk yapıyoruz. Yani kebap değil bizim sektörümüz. Bir de nohut dürümü, kızartma, tava, bildiğiniz, e, e, dürüm çeşitleri.
Şimdi dürüm deyince, dürümcü diye geldik sizlere, dürüm de yazıyor şimdi ama şimdi dürümcü deyince aklımıza kebap geliyor, Adana geliyor, Urfa geliyor, tavuğudur, kuzusudur ama burada nohuta ayrı bir yorum katılmış. Nereden bu mutfağımıza nereden girmiş biliyor musunuz?
Bu nohut dürümü Arap, e, Gaziantep Arap kökenli olduğu için Arap tarafından gelme. E, bu Gaziantep'te, e, de kebapçılara kebapçı denir, dürümcülere nohutlara, dürümcülere dürümcü deriniz.
He, o zaman ekrandaki izleyicilerimize söyleyelim. Eğer Gaziantep'e yolunuz düşerse kebapçı dürümcü olmaz. Kebapçı dürümcü.
Dürümcü. Nohut dürümcüsü.
Dürüm varsa işin içinde et yoktur.
Yoktur. Evet, et yok. Et türü, e, dürüme geçiyor, şeye geç, kebapçı sınıfına geçiyor.
O zaman dürümcü dersek aklımıza gelmeli ki eğer Gaziantep'teysek içine ya nohut konuluyor ya da neyler konuluyor, onları sizden dinleyeceğiz. Öncelikle nohut dürümün özelliğini, nohut dürüm şimdi yemeyen izleyicilerimiz ekranda diyecek ki nedir bu nohut dürüm? Nohut dürümün içine nohutu koyuyorsunuz ama bunu tatlandıracak baharatlar vesaire, biz biraz sizlerden tarif alalım efendim.
Nohut bildiğimiz nohut, bildiğimiz bakliyat nohut. Ama biz bunu geceden ıslıyoruz. Kemik, e, e, gecesi on ikide ıslıyoruz. Sabaha kadar ıslı kalıyor. Sabahleyin de ocağa koyunca bu içine kemik atıyoruz. İlli kemik dediğimiz koyunun arka ilk buttaki kemiklerini atıyoruz. O onunla beraber kaynıyor. Kaynadıktan sonra bunu kaynarken yüzünün ke-, gazı çıkıyor, kefi. Biz kef deriz. O gazını alıp da o gazı içinde kalırsa affedersin nohut gaz yapar. Yoksa bu gaz yapmaz. Onu alıp bir, bir, bir gazı bitip de haşlayınca o zaten on dakika sonra pişer. O önemli olan o illi kemik, kemik suyu ve et suyudur.
Lezzeti veren özelliği de budur diyoruz. Aynı zamanda nohut zaten biliyoruz ki besleyici bir e, gıda aynı zamanda. Peki sadece nohut koymuyorsunuz. Dürümü açtınız. İçine neler koyuyorsunuz? İzleyicilerimiz de görüyor şimdi ekranda ama.
Nohudumuz e, normalde sade olarak pişer ama biz bunu terbiyeleriz. Mesela acılı var, terbiyeli var. Terbiyelerde yedi çeşit baharatla terbiyeleriz onu. Ama bunun özelliği dürüm yapınca üzerine mesela e, nohudun üzerine kızartma istiyorlar, kızartma atıyoruz. Ökçe istiyorlar, ökçe atıyoruz.
Nedir efendim ökçe?
Ökçe. Bu e, yumurta, maydanoz, baharat, soğanla kazan, yağda kızarmış. E, dışarıdan mücver derler ama mücver kabakla yapır, biz maydanozla yapıyoruz onu.
Başka neler koyuyorsunuz?
K- Tava, e, nohudun üzerine sadece kızartma konur. Özelliği o. Bir de ciğer kavurması konur. Diğerleri tadı bozar. Ama diğer mesela isterseniz tava var, kızartma var, kavurma var. Ayrı çeşitlerimiz var. Firik pilavımız var, pirinç pilavımız var.
Konulur mu?
Konur, pilav konur. Onlar konur. Onların ayrı bir lezzetleri vardır. Üzerine, üzerine yeşillik, domates, söğüş, tuz, biber.
Peki tek... Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan neler söylemek istersiniz?
Antep'e gelip de nohut dürümü yemelerini isterim. Herkesin tatmasını isterim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, verdiğiniz bilgiler ve lezzetleriniz için aynı zamanda sektörünüze yaptığınız katkılardan dolayı da teşekkür ediyoruz. Lezzet noktasından sizlere seslendik efendim. Antep deyince aklımıza gelen nohut dürümü gerçekten hakkıyla yapan bir yerden seslendik. İbrahim Bey bu anlamda bizlere çok yardımcı oldu sağ olsun. Bu lezzet gerçekten bağımlılık yapan bir lezzet. Yolu Gaziantep'e düşen herkesi buraya bekliyoruz diyoruz ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.